Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Adı Slither nokta i o. Ben çok sevdim. Online oynamıyorum. Çünkü online'da bazen kasıyor, masıyor böyle. Çok sinir oluyorum. Üzülüyorum sonradan ben niye ölüyorum falan filan tarzı böyle. Şimdi amacımız gelişmek. Abi ya adamı aldım ve öldüm. Böyle bir şey olamaz. Şimdi devam edelim. Videomuz on beş dakika sürecek. Onu da söylemiş bulunmaktayım. Ya abi bu ne ya? Çok kolay ölüyorum. Arkadaşlar yorumda Slither nokta i o'da bazı öldüğünde reklamlar çıkıyor. Onu nasıl kapatabileceğimizi yorumlarda yazarsanız çok güzel olur da ben şimdi evet gösterin ya, bu ne? Videoda böyle değişik değişik saçma sapan şeyler çıkıyor. Trendyol'dan bana ne yani, değil mi? Şöyle bir gaza yüklenelim, olmadı. Gaz demişim ya. Arabalardan aklıma kaldı. Ben niye ölüyorum? Abi ben niye ölüyorum? Benim kadar noob bir Slither nokta i o'cu olamaz. Bu ne ya? Adam alamadım daha ya. Hmm, devam edelim. Ya birinin önünü kesemedim ki. Ya bu ne ya? Of. Online oynayacağım arkadaşlar. Girdik. Hmm. Şu anlık kasma yok. İyi. Kasma hiç yok. Öf be, birinci doksan yedi. doksan sekiz bin. Ne biçim bir şey la o, nasıl yapıyorsunuz siz onu ya? La biz daha, benim rekorum yirmi yedi bin arkadaşlar da. Şimdi bana niyeyse bir şey oldu. Yani yüzü <laughs> geçemiyorum neredeyse. Böyle bir şey yok ya. Aa bak şurada çok büyük bir kaslı çocuk var, alamadım. Nasıl alamadım? Online'ı bırakın işte. Böyle kasmalar yüzünden sinir oluyorum. Normal oynayacağım ya, bana ne? Sinir olmamdan iyidir. Hoppa. Ben niye önlerini kesemiyorum? Kestik. Bir tane daha aldık arkadaşlar. Hmm.
Şş, abi yapma bunu ya. Bu ne ya? Of, yenildik yine. Şunun bir önünü keseceğim. Tamam arkadaşlar, neredeyse bin olduk. Evet, bin olduk. Gayet iyi. Şimdi amaç içime almaya çalışacağım birkaç kişiyi. Ama ilk önce bir ısınalım. Şunu şöyle bir içime alabilir miyim? Alırsam ziyafet yaşarım. Alamadık. Arkadaşlar ben nasıl yeniliyorum ki ya? Bak böyle bir şeylik olamaz ya. Tamam arkadaşlar, artık içime falan almayı denemeyeceğim. Direkt ön kesmeye çalışacağım. Ya ön kesmeyeceğim. Sinir oldum, böyle bir şey yok ya. Gaza geldim. Kesemedim. Şöyle adamı kes. Şu sarı siyahlıyı alabileceğim mi? Alamadık. Ya abi ben adamı alıyorum, sonra ben ölüyorum. Böyle bir noobluk olamaz. Neyse hadi bu elde biraz daha güzel oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar iki bin olduk. Evet olmuşuz. iki bin gayet ama gayet iyi. Şöyle üç kişi içime aldım. Oh. Aldım arkadaşlar hepsini. Gayet iyi. üç bin olduk. üç binden de yukarı çıkıp bir dakika şu kalabalıktan uzaklaşayım. Şu arkadaşı içime alacağım. Arkadaşlar öldüm. Ya böyle bir şey yok ya. Öldüm neyse. Tekrar yaparız. Sıkıntı yok. İlk adamı alamadık. Aldık. En sevmediğim şey büyük adamlar küçük adamların yemlerini yemeye çalışıyor. Yine öldüm. Ya yorumlarda dediğim gibi belirtin. Slither nokta io'da yenildiğinde reklamlar çıkıyor. Bunların sebebini ve neden olduğunu, nereden kapatabileceğimi daha doğrusu en önemlisi. Nereden kapatabileceğimi söyleyin. Hem ben huzursuz oluyorum hem videoda da böyle nasıl diyeyim orijinalliği kaçıyor.
Biz bu kanalı aslında şey üzerine kurmuştuk. Sadece Minecraft oyun videoları falan. Sonradan dedik ki işte vlog falan çekelim. Biz de eğleniriz. YouTube ayrıca nereden esti derseniz. Valla ben oyun portalın bayağı iyi takipçisiyim. Oradan aklıma geldi. Ee, böyle yapmak. Video çekmek. Alamadık adamı. Bir dakika, şu adamı deneyeceğim. Gördüğünüz gibi bakın elime de bakabilirsiniz. Elim yukarı doğru gidiyordu. Halbuki işte yılan aşağı doğru indi. Şu adamı aldım. Oha. Şöyle bir yapalım. Oha. Proluğumu konuşturuyorum yine. Şuradan şöyle bir kurtulabilirsem. İçime adam alacağım. Tamam. Ya arkadaşlar ben niye yeniliyorum ki ya? Tamam arkadaşlar, içime almayacağım. Söz içime almayacağım. Aralara gireceğim bol bol. Aralara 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 gireceğim ya. Ya böyle bir şey yok ki ya. Ya adamı aldık, ben ne söylüyorum ki? Yukarı doğru manevra yapıyorum ama adam yine beni kesmeyi nasılsa beceriyor. Of, adam online mi online değil ama yine adam aldı yani bizim. Bu el biraz daha pro oynamaya çalışacağım. Bakın elimi görüyorsunuz. Aşağı doğru elimi indirdim. Halbuki ise inmedi. Pardon, Google'a falan girdi de. Kendi kafasına göre nerelere giriyor bu ya? Trendyol, Trendyol. Arkadaşlar böyle olmayacakmış. Ben direkt şu Slitherio'ya gireyim. Ee, bu videomuz on beş dakika sürecek. Aslında her videomuz on beş dakika sürecek. Niye derseniz, niyesi yok. Öyle çekmek istedik. Part part. Öyle çekeceğiz yani. Söyleyeyim şimdiden de sonra yorumlarda aman efendim niye böyle oluyor, sen niye böyle yapıyorsun falan filan. Bize ters işler bunlar. Önünü kesebilecek miyim?
Adımla konuşuruz.
Ya böyle bir şey yok ki ya. Adamı alamadım ya. Hop. Bunu aldım ama. Bu el biraz daha pro oynamaya çalışacağım. Her el diyorum pro oynayacağım, pro oynayacağım. Ama bu el
O her gün bekletiyor.
hmm.
Ya ben etrafta geziniyorum da hala adam alamadım. Ya oho, böyle bir şey yok. Ya sevmiyorum işte ben bu olayı ya. Ölüyorum, sinir oluyorum ya. Aldık. Ya arkadaşlar ben nasıl yeniliyorum ya? Of, tekrar oynayalım. Şşş. Aldım. Şu adam benim parçacıklarımı aldı. Ondan ona garezim var. Bu adam aynen aldım. Şimdi bu adamı da aldım. Şimdi ne yapalım? Daha beş dakikamız var. Oynayacağız. Vazgeçmek yok. Yeniliyorum ama yine de vazgeçmeyeceğim. Hoppala. Bu adamı da böyle alırım. Ve üç bin yaptık. Tamam. Amacımız bu bölümde yedi bin. yedi bin yapalım. Bir dahaki bölümde on bin. Öyle öyle yükselteceğim. Bu bölümdeki amacımı söyledim size. yedi bin. Yapabilir miyim ki dört dakikada? Nubluk yapmazsam alırım. Şşş. Aldım. Bu adamı da aldım. Ya! Son bir bölüm arkadaşlar. Bu son. Aslında durun bir skinimi değiştireyim de bir öleyim. Tamam. Şimdi bir skinimi değiştireyim. Benim aslında uğurlu skinim şu. Ee, göstereyim şimdi. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu. Aynen bu. Ben bunda iyiyim. Şimdi bir de yeniliyormuşum, niye gülerim ha. Yorumlar geliyormuş böyle patlak patlak. Hoppa, olmadı. Şunun önünü kesemedik. Öldüm arkadaşlar. Neyse son bir el, hadi son bir el. Sonuçta daha iki buçuk dakikamız falan var. Son bir el. Son bu. Bu son. Daha da oynamayacağım. Ya hayır ya, of. Son bir el daha. <laughs> Diyorum diyorum ama olmuyor. Ne bileyim ya. Son bir el daha. Sonu, sonuncu elimde biraz uğurlu geldim sanki. Sanki ama bakın. Bu adamı da aldım. Ya bir de düşünün, ben online'da iyi, offline'da bu kadar kötüyüm. Online'da nasıl olurum siz düşünün artık yani. Amacımıza ulaşalım arkadaşlar ya. Ya şöyle iyi bir e, adamı alabilirsem. Durun arkadaşlar.
Bu, bunları şöyle bir içime aldım. Ve bu arkadaşı da aldım. Şu an altı binim. Değilim tam altı bin. Son iki bin daha lazım. Tamam. Buradan da iki bin çıkar diye düşünüyorum. Ve amacımıza ulaştık arkadaşlar. Hatta amacımızın fazlasını bile yapıyoruz. Öldüm. yedi bin yaptık. yedi bin sekiz yüz altmış iki yapmışız. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek